Herkese merhaba arkadaşlar. YouTube Örgü Şenliği kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok güzel bir örgü modeli anlatmaya çalışacağım. 3 milimetrelik tığım var arkadaşlar. Ucu da bu şekilde. İplerimde bebe yünü sarı ve gri kullanacağım. Hazırsanız hemen başlamak istiyorum. Şimdi öncelikle arkadaşlar modelimizi yaparken sihirli halka yaparak model anlatımına başlıyorum. Sihirli halka yapıyoruz. Ben bu şekilde çaprazlayarak sihirli halkamı yapıyorum. Şimdi 3 tane zincir çekerek model anlatımına geçeceğim. Evet, 3 tane zincirimi çektim. Başına bir kez ip sardım. Hemen bakın şuradan tam orta kısımdan giriyorum. Ve buraya bir ikili trabzan yapacağım. Şöyle 2, 2 çekerek trabzanımı kuruyorum. Evet, trabzanımı kurduktan sonra arkadaşlar şöyle devam ediyorum. Yine ikili trabzanlar kurmaya. Bu halkanın içerisine arkadaşlar bu şekilde ikili trabzanlar kurarak toplamda 10 tane yapacağız. Ben şöyle ikili trabzanlarımı kurayım. Evet arkadaşlar, kamera arkasında 10 tane toplamda trabzanımı kurdum. Bakın sayabiliriz de 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Evet, 10 tane kurdum. Şimdi bu ipi çekerek o ortadaki halkayı küçültüyorum ve trabzanlarımı birleştirip yuvarlak formunu vermeye çalışıyorum. İlmeğimi taktım ve bakın şu başlangıçtaki zincirimin tepesinden sık iğneden girip buraya bir tane sık iğne yapacağım ve birleştireceğim. Böylece yuvarlak görünümüne sahip olacak. Evet, şimdi renk geçişimizi yapacağız arkadaşlar. Tığımda 2 tane ilmeğimi bıraktım. İp geçişi belli olmasın, geçişlerde izler belli olmasın diye bu şekilde yapmak daha güzel ve daha mantıklı. Evet, geçirdim. Bir tane zincir çekiyorum ve iplerimi sıkıştırıyorum. Sıkıştırdıktan sonra bu sıramda yine devam ediyorum arkadaşlar. Bu halkamı büyüteceğim, yuvarlak halkamı. Evet. Şimdi dibindeki boşluktan giriyorum. Hemen bakın şu aradan buraya sık iğne yapıyorum. 2 tane yapacağım her bir boşluğa sık iğnemi.
2 tane yaptım. Devam ediyorum arkadaşlar. Yandaki boşluğa giriyorum. Oraya da 2 tane sık iğne yapıyorum. Her bir trabzan arasındaki boşluğumuza ikişer tane girerek modelimizin kurmaya devam ediyoruz. Sıradaki boşluktan da giriyorum ve 2 tane de buraya yapıyorum. Her bir sık iğne aralığına ikişer tane yapmayı unutmayalım arkadaşlar. Bir sonrakine giriyorum. Evet. Ve bir sonrakine giriyorum. Bu şekilde her bir trabzan aralığına ikişer tane sık iğne yaparak arkadaşlar bu yuvarlağın etrafını dolanacağız. Bakın başlangıç noktasına gelmeye başladım zaten. Buraya da iki tane batacağım. Evet. Şimdi o son aralığa da batalım. Sonra birleştirelim arkadaşlar. Bir kere daha batıyorum. 2 tane. Toplamda 20 adet buraya sık iğnemi arkadaşlar kurmuş oldum. Şimdi gri rengimle iki ucu birleştireceğim ve sarı ipime geçeceğim. Bakın oradan başlangıç sık iğnesinden giriyorum ve tığımda iki ilmeğimi bu şekilde sıkıştırıp bırakıyorum ve sarı ipimi alıyorum arkadaşlar. Ve renk geçişimi burada yaptım. Devam ediyorum. Sıkıştırdım gri ipimi, ilmeklerimi. Şimdi dibindeki bu noktadan sık iğnesiyle geçiş yapıyorum arkadaşlar. Ve buraya iki tane sık iğne yapacağım. Başlangıç için 2 adet sık iğnesiyle 3. sıramıza devam ediyoruz. Hemen bakın sırada gelen sık iğne boşluğundan bir tane yapıyorum. Bu sıramızda 2 tane sık iğne, hemen yanına bir tane. Yani 2, 1 şeklinde gidiyoruz. Bu örüntüyü, sıralamayı bu şekilde devam ettireceğiz. Bakın şimdi 2 tane yapacağım. Hemen yanına bir tane. 2, 1, 2 tane şeklinde gidiyor. Hemen yanına bir tane. Aynı yere değil yanına 2 tane yapıyorum.
Evet, şimdi bir tane sık iğne, hemen yanına iki tane yapıyorum. Hemen yanına bir tane, sonra iki tane, yani 2 1 2 1 şeklinde arkadaşlar ilerliyorum. Yanlış yaptım, söktüm. Yanına iki tane yapıyorum. Evet. Hemen yanına bir tane. Şimdi arkadaşlar bütün etrafını bu şekilde dolanıp geliyorum. Evet, dolandım arkadaşlar. Toplamda 30 adet sık iğnem oldu ve başlangıç sık iğnesinden girip burada ilmek geçişimi gri renkle yapıyorum. Ve dördüncü sıramda gri rengimle devam ediyorum. Sıkıştırdım. Şimdi arkadaşlar şöyle elime ilmek doladım ve dip kısmındaki sık iğneden gireceğim. Ve buraya sık iğne yapıyorum. Yani model full sık iğne ile ilerliyor arkadaşlar. Bu sıramızda artırma yapmıyoruz. Sadece sık iğne yaparak bütün kenarı dolanacağız arkadaşlar. Sıralama karışık gibi gelebilir. Sık iğnelerin sayısı, adedi karışık gibi gelebilir size ama bir kağıda yazarsanız hiç karıştırmazsınız. İkinci, üçüncü yaptıktan sonra çok rahat bir şekilde modeli kurabilirsiniz. Şimdi ben bu sıramda her bir sık iğne boşluğuna arkadaşlar bir tane sık iğne yapıp bir üst sıraya geçeceğim. Evet, şimdi arkadaşlar ben bütün kenarını böyle sık iğnesi yaparak dolanacağım. Sizler de yapın. Bir sonraki sırada görüşelim. Evet arkadaşlar, sıramı tamamladım. Şimdi hemen gri rengimle birleştiriyorum ve sarı rengime geçiyorum. 5. sıramda sarı rengimle devam ediyorum. Şimdi bu sıramızda arkadaşlar bir önceki sıraya göre farklı bir örüntü var. Hemen bakın şöyle dibindeki kısımdan sık iğnemi yapıyorum. 1, aynı yere ikincisini batıyorum. Evet, şimdi hemen yanına batıyorum. 2 tane battım, yanına bir tane ve hemen yanına yine bir tane batıyorum. Yani 2 sık iğne, 1 sık iğne ve 1 sık iğne şeklinde. Şimdi tekrardan 1, ikinci sık iğnemi aynı yere yapıyorum. Üçüncü sık iğnemi yana yapacağım.
Evet, üçüncü sık iğnemi yana yapıyorum. Dördüncü de yana. Yani 4 sık iğnede bir başa dönecek arkadaşlar. Şimdi ikinciyi de aynı yere yapıyorum. Evet, bakın bu şekilde devam edeceğiz. 2 tane 1, 1, 2 sık iğne şeklinde ilerledim. Tekrar ediyorum sürekli çünkü karışıklık olabiliyor arkadaşlar. O yüzden kusura bakmayın. Evet, şimdi yana ilk sık iğnemi yapıyorum. Buradaki gibi arkadaşlar sıralamayı takip edip doğru sayılarda yaparsanız benimkiyle aynı sonucu elde edersiniz yaptığım bu çalışmayla. Ben şimdi bu kenarın hepsini bu şekilde dolanacağım. Dediğim gibi sık iğnelerin yeri ve sayısı çok önemli. Evet. Bakın aynı yere iki tane yaptım. Yana bir tane yapacağım ve bir sonraki yana bir tane. Yine bir, aynı yere ikinciyi yapıyorum. Yanına yine 2, 3'ü ve 4'ü yapıyorum. Şimdi bütün kenarı arkadaşlar dolandım. Aynı sıralamayla. Şimdi gri rengimi alıyorum. Evet, gri rengime geçişim yapacağım şimdi arkadaşlar. Bakın şu görmüş olduğunuz sol taraftaki ilk sık iğnenin içinden gireceğim. Evet ve buradan kapatıyorum. Şimdi zincir çekeceğim. Toplamda 6 adet zincir çekerek başlıyorum. 6 tane zincirimi çektim. Şimdi bu kenar süslemesi için 6 tane zincirimi bırakıyorum arkadaşlar. Sarı rengime geçiyorum. Sarı rengimi aldım. Hemen bulunduğu yerin dibinden ilmek çıkartıyorum. Görüyorsunuz siz de. Ve buraya da 6 tane zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 tane zincirimi çektim arkadaşlar. Şimdi bunu uzatıp bırakacağım. <clears throat> Ve gri rengime geçiyorum. Gri rengimle öne aldım griyi, sarıyı arkaya bıraktım. Ve hemen sarının bir önündeki sık iğneden görüyorsunuz. Bakın şuradan batıp buraya sabitliyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane zincir çektim. Uzattım ilmeği. Griyi arkaya attım. Sarı rengimle bu şekilde arkadaşlar hemen önünden atlıyorum gri'nin ve yanındaki sık iğneye batıyorum.
Evet, bakın burayı atladım. Hemen yana battım. <clears throat> Kapattım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane sık zincir yaptım. Pardon. Sarıyı arkaya atıyorum arkadaşlar. Ve gri rengimle devam ediyorum. Bu şekilde birbirlerinin üstünden atlayarak iç içe geçmiş zincirler oluşturuyoruz. Ve modelimizin kenar kısmının süslemesi kurulmuş oluyor arkadaşlar. Evet, buraya battım. 6 tane zincirimi çekiyorum. Hemen bunu geriye atıyorum arkadaşlar. Sarıyı öne alıyorum. Kenarı süslerken bu şekilde yapıyoruz. Sarıyı öne aldım, griyi arkaya attım. Ve devam ediyorum. Bakın gri'nin önündeki sık iğneden bu şekilde batacağım. Evet, buradan girdim, battım, kapattım. Evet, bakın görüyorsunuz model oluşmaya başladı arkadaşlar. Yine üzerine 6 tane zincir çekiyorum. Ve griyi alıyorum. Şöyle griyi öne aldım, ilmeğimi geçirdim. Aynı işlemi bunu yapıyorum. Bu şekilde bütün yuvarlağımızın etrafını dolanmamız gerekiyor arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Bakın hemen önündeki sık iğneden girdim. Bakın, ilmeği gösterdim. Buradan batıp yapıyorum. Üzerine 6 zincir çekiyorum. Ve ilmeğimi azıcık uzatıp bıraktım. Arkadaşlar bu şekilde. Şimdi ben bütün yuvarlağın etrafını buradaki görmüş olduğunuz gibi böyle geçeceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, modelimizin bitmiş hali bu şekilde. Gerçekten çok güzel ve çok şık bir çalışma oldu. Rengimizin uyumu da efsane oldu arkadaşlar. Bu model ile birleştirip battaniyeler yapabilirsiniz. Motifleri birleştirerek süslemeler yapabilirsiniz. Ayrıca bardak altlığı olarak da kullanabilirsiniz. Ben şöyle bardak altlığı olarak yaptım. Fincan altlığı, bardak altlığı istediğiniz şekilde değerlendirebilirsiniz. Bunlar da benim farklı renklerde yapmış olduğum çalışmalarım. Beni buraya kadar izlemiş olduğunuz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenip yorumlar kısmında fikrinizi yazmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.